Yazılı Havuzu'na hoş geldiniz. Bu videomuzda 11. sınıf matematik dersi 2. dönem 1. yazılı sorularını çözeceğiz. PDF açıklama kısmında mevcut. Siz de bu çalışmayla eksiklerinizi tamamlayıp yazılınızdan da 100 alabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Haydi başlayalım. Evet. Gençler, birinci sorumuz ortalama değişim hızı sorusu. Kuralımız neydi? Aynı eğim bulmak gibi, yani y'ler farkı bölü x'ler farkı. Buna A, B dediğimi düşünün. Yani FB eksi FA bölü B eksi A. Yani şunu yapacağız. F2 eksi F eksi 2 bölü 2 eksi eksi 2. Y'ler farkı bölü x'ler farkı. F2. 2 yazdığımda 2'nin karesi 4, 8. 8 eksi 5'ten 3. Eksi. Eksi 2 yazdığımda 4, 8 yine 3 bölü 4. Böylece sonuç 0 geldi. Evet, ikinci sorumuz. Parabolde delta ile ilgili bir soru. Diyor ki x eksenini farklı iki noktada kestiğine göre, x eksenini farklı iki noktada kesiyorsa delta sıfırdan büyük olmalı. Evet, delta b kare, b kare eksi 4 a'mız 1 yazmıyorum çarpı c eksi a artı 3 sıfırdan büyük olmalı. Alalım karesini. A kare eksi 4a artı 4 eksi 4 dağıtıyorum. Artı 4a eksi 12 sıfırdan büyük. Buradan şunlar gitti. A kare eksi 8 büyüktür 0. A kare büyüktür 8. Bana diyor ki A'nın en küçük doğal sayı değeri. Karesi 8'den büyük olan en küçük doğal sayımız kaçtır gençler? 3'tür. Evet. Geldik üçüncü sorumuz. Parabolde en büyük en küçük değer sorusu. Böyle sorularda K'yı bulurduk eğer bana üstteki ifadeyi vermeseydi. Ama bir aralık verdiyse önce R'yi buluyorum. R eksi B bölü 2A 10 bölü 2'den 5. 5 aralıkta mı diye bakıyorum. Bu aralıkta var mı? Evet var. O zaman K'yı bulacağım. Uç noktaların da görüntüsünü bulacağım. F eksi 14'ü ve F8'i. Bu üç sonuçtan en küçüğü benim en küçük değerim olacak. Ama şunu da görebiliriz. Şimdi R aralıkta olduğundan mesela parabolü kesse bile, böyle parçalasa bile, şimdi kollarım yukarı doğru, bakın bir çiziyorum. Şimdi şöyle yaptığını düşünün. Çünkü benim R arada. Yani biri bu, biri bu diyelim. Zaten en küçük değeri mecbur K'da alır. O yüzden diğerlerini bulmama bile gerek yok. Ama siz bunların da sonucunu bulup en küçüğü bulursanız da olur. Şimdi K'yı buluyoruz. R'yi yerine yazıyorum. 5'i yerine yazdım. 25.
Eksi 50 artı 8. Buradan da eksi 25 artı 8'den cevap eksi 17 olur. Evet. Bana parabolün x eksenini kestiği noktaların arasındaki uzaklığı vermiş. Bu x1 benim için, bu da x2 olur. Çünkü kestiği yerler benim köklerimdir. Aradaki mesafe her zaman büyükten küçüğü çıkararak bulunur. 6. Hemen bunun altına kökler toplamını yazarsak çok kolay olur. Kökler toplamımız eksi b bölü a'dan eksi 4. Buradan yok edersem 2x2 2'den x2'miz 1 olur. Demek ki bu kök 1'miş. Aradaki mesafe 6 ise bu da eksi 5 olur. Hemen kökler çarpımına yürüyelim. Kökleri çarpıyorum gerçekten eksi 5. Bir de denklemden kökler çarpımına bakalım. C bölü A'dan eksi K. Eksi K eksi 5 ise K da buradan 5 olacaktır. Evet. Beşinci sorumuz bir çift fonksiyon sorusu. Çift fonksiyon biliyorsunuz y eksenine göre simetriktir. Eksiği yutar ve kuvvetleri hep çifttir. Şimdi bir bakıyorum. Kuvvetler çift olmalı. X küp olmamalı o zaman. X kare dursun tatlı. Sabit sayı duracak ama x üzeri 1 de olmayacak. O zaman b'yi bulduk. 7. C'yi bulduk. Eksi 3. Bir de bana a'yı soruyor. Bakın a burada. Gençler, bir parabolün çift olması için veya fonksiyonun y'ye göre simetrik olması lazım. Yani burada ve burada bir aralık verdiğinde bunlar simetrik olmalı orijine göre. Çünkü öyle olmadığında y'ye göre simetrik olmaz. Yani y ekseninden katladığımda üst üste gelmez. Yani şöyle düşünün. Diyelim ki şöyle verdi. Buralar eşit olmazsa, mesela şöyle olduğunu düşünün. Gençler, şöyle olduğunu düşünün. Şimdi bu y eksenine göre simetrik mi? Hayır. O yüzden bu uçlar eşit olmalı. Yani simetrik olmalı. O yüzden bu A'mız 5. 5, B'miz 7 idi. C'miz eksi 3'tü. Böylece cevabımız 9 gelir. Evet, 6. sorumuz yine köklerle ilgili bir soru parabolde. OC 3K, OD 1K. Bu kök x1'di ama bu taraf negatif. O zaman bu kök eksi 3K, bu kök 1K. Hemen kökler toplamına yürüyoruz. Kökleri gerçekten topluyorum. Eksi 2K. Bir de denklemden bakıyorum. Eksi B bölü A'dan eksi 2.
Buradan k'mız 1 olur. Demek ki bu kök 1, bu kök eksi 3. Hemen kökler çarpımı. Kökleri çarparsam eksi 3. Bir de denklemden çarpalım. C bölü a'dan eksi 2t eksi 1 geldi. Buradan 2t 2, t de 1 olacaktır. Yedinci sorumuz bir eşitsizlik sorusu. Tablo yapacağız. Evet, kökleri bulalım. Çarpanlarına ayrılmış, sıkıntı yok. Bunun kökü 0. Bir kenara yazalım. Buradaki kökümüz 7 ama çift katlı. Buradaki kökümüz 4. Buraya bakıyorum. Sakın ola karıştırmayın iki kare farkıyla. Bak burada eksi yok. X kare artı 16 hiçbir zaman 0 olmaz. O zaman bunun kökü yok. Tablomuzu yapıyoruz. En küçüğümüz 0, sonra 4, sonra 7 var. Dahillik var mı? Var ama 4'te yok. 0'da var. 7 çift katlı ve dahil 2 tane yüzük takıyoruz. İşarete bakıyorum. Bunun işareti artı. Eksi sakın, sakın eksi deme. Eksinin karesi artı. Burada eksi, burada artı. Bu işaretleri çarparsam işaret eksi olacaktır. Çift kattan geçerken işaret değişmez. Eksi, artı, eksi. Bana diyor ki büyük eşittir 0. Büyük eşittir 0. Bak burayı aldın. Şimdi öğrenci kaç tane x doğal sayısı? 0, 1, 2, 3. Bunu yazarsan yanlış olur. Bak uzaklarda 7 de dolu dahil. O 7'yi de almak zorundasın. Yani 1, 2, 3, 4, 5 tane. Evet. 8. sorumuz. Evet, ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sorusu. Bir bakıyorum. Normalde şunu yapardık hep. Buradan y'yi çekip gidip yerine yazıp oradan x'leri bulup sonra da onun eşleri olan y'leri bulmakta. Ama şurada sanki bir iki kare farkı var gibi. Bir bakalım. 4x eksi y çarpı 4x artı y. 48. Şimdi 4x artı y 12. O zaman burası 4 olmalı. Şimdi bunları alt alta yazalım. 4x eksi y 4. 4x artı y 12. Yok edersem 8x 16, x'imiz 2. X yerine 2 yazarsak 2 kere 4 8, 12 olmaya y de 4 olur. Bana diyor ki denklemi sağlayan x, y sıralı ikilisi için x artı y 2, 4 daha 6 gelecektir.
Dokuzuncu sorumuz bir eşitsizlik sistemi sorusu. Evet. Kökleri bulalım önce. Çarpanlarına ayırıyorum. 4, 1, eksi artı. Buradan kökler 4 ve eksi 1 geldi. Dursun. Buradan 2, 1, artı eksi kökler eksi 2 ve 1 geldi. Dursun. Hemen tablomu yapıyorum ama iki satırlı çünkü birden fazla eşitsizlik var. Bir sistem yaptık. En küçük kökümüz eksi 2, eksi 1, şunları uzatalım. 1, 4. Yüzüklerini takalım şimdi. Birincinin kökleri 4 ve eksi 1 dahil. İkincinin kökleri eksi 2 ve 1 dahil değil. Yüzükler boş. İşaretler artı, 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 eksi, eksi, artı. Üsttekinin küçük, alttakinin büyük olduğu, yani üsttekinin eksi, alttakinin artı olduğu. Eksi artıları arıyorum, arıyorum ve buldum. 1, 4 arası ama 1 dahil değil, 4 dahil. Burada kaç tane tam sayı vardır diye bakıyoruz. 2, 3, 4, yani 3 tane vardır. Evet gençler, son sorumuz. Parabolde gelmesi muhtemel şekilli sorulardan biri. Tabii biraz burada çok kazanım var. Her şeyi kullanacağız. Evet. Bir bakalım. Diyor ki tepe noktası y ekseni üzerinde. Bir defa bunu çok iyi bileceğiz. Tepe noktası x'in üzerinde ise teğettir delta 0. Tepe noktası y'nin üzerinde ise b sıfırdır. Yani r sıfırdır. R sıfır olduğundan dolayı b sıfırdır. B burası. Burası 0. Gitti. M kare eksi 4 sıfırsa m buradan ya 2'dir ya da eksi 2'dir. Hangisidir? Bakalım. Burada bir m var. Kolların yönünü belirler. Kollar aşağı doğru olduğuna göre m negatif olmalı. Demek ki m eksi 2'ymiş. Bulduğumuz m'yi bir yerine yazalım da parabol denklemimiz karşımıza dursun. Eksi 2x kare artı 18. Tamam. Şimdi bunun bir köklerini bulalım. Bunu sıfıra eşitleyip AB noktalarını bulalım. Buradan 2x kare 18, x kare 9, x buradan gençler 3 ve eksi 3 gelecektir. Onları bulduk. Tamam. Şimdi E noktası da 0'a 10. Yani burası 10. Benim bu yamuğun alanını bulmam için taban belli, alt taban. Ama üst taban da lazım. Bak yüksekliğim de hazır, o da hazır. Ama şurası lazım bana. Şimdi ne verirsem 10'dan geçer. Onu bulacağız. A diyelim buraya. A verince 10'dan geçiyor. Evet, A yazıyorum.
Eksi 2a kare artı 18 eşittir 10. Buradan 2a kare 8, a kare 4, a buradan 2 ya da eksi 2 gelir. Ha, burası 2'ymiş. İşte gençler burası da eksi 2. Bak kenara o yamuğu çiziyorum. Daha iyi görelim. Alt tabanımız 6. Üst tabanım eksi 2'den 2'ye 4. Yüksekliğim de 10. Bunun alanı geçen yıldan biliyoruz. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Buradan da 50 birim kare gelecektir. Evet, yazılımızı bitirdik. Hepinize başarılar diliyorum.